Bir baskın yayın yapalım dedik. Sebebi de tabii ki Galatasaray'ımızın Manchester City ile oynayacağı Şampiyonlar Ligi grup maçlarının son maçını oynayacak. Arkadaşlar, kıymetli dostlar, öncelikli olarak şunu bilmenizi istiyoruz ki Galatasaray bugün çok kritik bir sınava girecek. Bugün ben bu yayını yapmamın sebebi Galatasaray'ın maça nasıl başlayacağı, hangi kadroyla çıkacağı vesaire filan bir yayını olmayacak. Bugün yapmış olduğum bu yayın Fenerbahçeli bazı kesimlerin milli takım argümanından çıkıp, tamam mı? Milli takım argümanından çıkıp, yani milli düzeydeki olan bu maçta, ülkeyi temsil edecek olan bir maçta Galatasaray'ı desteklemek zorunda değil ama kösteklemek zorunda da değiller. Bugün bu köstek olan, Galatasaray'ı kıskanan, yenilmesi için ellerinden gelen bütün duayı, her şeyi yerine getiren kişilerdir. Unutmayın ki bir ülkenin formasını giymiş yani olan, tamam mı? Türk bayrağı olan bir takım düşünün. Avrupa'da bizi temsil ediyor. Ama orada bile milliyetçilik duygularının yanı sıra düşmanlık duygularını barındırıyorlar. Ben bu laflarımı düşmanlara söylüyorum. Ey düşmanlar! Bugün Galatasaray City'de oynuyor. İngiltere'de oynuyor. Ne olursa olsun, ne olursa olsun bir Türk takımı olduğunu unutmayın. Kalleşliğe gerek yok. Terbiyesizliğe gerek yok. Ayıptır. Desteklemeyebilirsin. Ama Manchester City'nin ablemiyle birlikte yayın yapanlara söylüyorum. Ayıptır. Bu saatten sonra ben de aynısını yapıyorum. Benim düşman bildiğim takım Fenerbahçe'dir. Peki söylüyorum. İsrail'lerle aynı takımda, yani İsrail'in bir Hapoel Tel Aviv takımıyla bugün oynasaydık İsrail'i mi destekleyecektiniz? Bugün Türk bayrağını taşıyan bir kulübü 5 tane yesinler, 10 tane yesinler diye dua ediyorsunuz. Ondan sonra ümmetçi diyorsunuz Galatasaray. Ümmetçi olan sizsiniz. Ayıptır lan. Bu baskın yayın yapmamın tek sebebi var. Bak bir tane sebep var abi. Bir tane, bir tane. Tek sebebi ne biliyor musunuz? Kalleşlik duygularının içinde barındıran, Galatasaray'a düşman belleyen, rakibinin amblemleriyle, İngiltere'nin amblemleriyle çıkan kalleşleridir o lafım. Şu anda Cengiz denen kalleşleridir mesela. Sen sus lan. Manipülasyoncu. Cengiz çift 079 linkli. Terbiyesiz adam. Ulan Türk takımı lan, Türk, Türk. Lan Galatasaray Türk takımı, Türk, Türk. Türk ulan Türk. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağıyla çıkıyor. Bu kadar mı aşağıladınız lan?
Ne anlatıyorsun var? Anlatmış olduğum şey şu. Yabancı ülkenin simgesiyle yayınlar yapıyorlar. 10 tane yesin, 40 tane yesin, 50 tane yesin. Lan ayıp lan. Ayıp oğlum, bu kadar mı kötü oldunuz? Bu kadar mı terbiyesiz oldunuz? Lan Galatasaray olmasını geçtim. Türk takımıdır. Ya bugün İsrail'le Hapoel Tel Aviv ya da Maccabi Tel Aviv takımlarıyla oynasak aynısını yapacak mıydınız? İsrail'i mi destekleyecektiniz? Ermenistan takımlarıyla oynasak Ermenileri mi destekleyecektiniz? Bu kadar mı alçaldınız? Bu kadar mı alçalda indiniz? Bu kadar mı Galatasaray düşman bellediniz? Ya bugün oynanan takım İngiltere takımı. Ülkenin Avrupa Birliği'ne girmemesi için Türkiye'ye elinden geleni yapan, savaş naraları atan İsrail'in en büyük köstekçisi olan bir ülkenin takımıyla oynuyoruz. Lan desteklemiyorsunuz madem. Yayınlar açmayın. 9-10 kişiyle gidip yayınlar yapıyorsunuz. 9-10 kişilerle yayın yapıp Manchester City bayrakları altında TikTok'larda bilmem nelerde geziyorsunuz. Ayıp lan. Utanın lan biraz. Arsızlar. Osman abi hoş geldin. Kamuran'ım hoş geldin. Lan bu kadar düşman mı lan bu Türk ya Galatasaray ya Türk takımı ya Türkiye'yi temsil ediyor. Yarın ben Steaua Bükreşliyim. Bükreşliyim. Madem öyle ben de Romanya'nın Bükreş takımını destekliyorum. Hadi odur meydan. Madem burada milliyetçilik duygularınızı kaybettiniz, ben de aynısını yapıyorum. Ultras'tan da aynısını yapıyor. Zaten desteklememekten dolayı değil. Hani Fenerbahçe yenmiş, yenilmiş umurunda mı zannediyorsunuz? Değil. Bir gram bile umurumda değil. İsterse 60 yesin ama ben arsız değilim. Arsız olmadığım için yayınlarımda yine Fenerbahçe yensin, destekliyorum, Türk takımıdır dedim. Ha finalde kaybetsin dedim. Yarı final oynayabilirse en fazla yarı finale kadar gelsin. Ondan sonra elensin. O da niye? Ben de diyorum ki kupayı kazanmasın diye. Ama ya burada ülkenin bir puana ihtiyacı var. Ya şimdi Galatasaray 5 tane 6 tane yediği zaman Fenerbahçelileri söylüyorum. Lan kına mı yakacaksınız? He? Bak burada mesela Uğur Çeviker diye birisi var. Galatasaray Fransız takımı değil mi? E sen de pekala Rum takımı değil misin? Fener Rum Patrikhanesi'nin takımı değil misin? Ha? Sen de pekala Ermeni bayraklarının simgeleriyle, renkleriyle arman kurulmadı mı? Senin oradaki armanın ortasındaki yonca mı, maydanoz mu, dereotu mu ne oldu belirsiz olan o çiçek. Daha sonra yapılan araştırmalar neticesinde o çiçek, o yaprak Ermenistan'ın çok ünlü dağlarından yetişen bir yaprak olduğunu biliyor musun? Ha? Bunları hatırlatayım mı sana?
Fenerbahçe Türk takımıymış. Lan Galatasaray gavur takımı mı? Manipülasyoncu Cengiz. Lan algıda bir numarasınız. Ulan Türk takımıyla geliyor. Yani sanki karşılaştığımız bir Samsunspor, bir Fenerbahçe'de tamam burada milliyetçilik yapın, esnaf takımdaşlık yapın. Ulan arkadaş, lan Manchester City. Lan Manchester City'den bahsediyor. İngiltere. Premier Lig'in takımlarından bir tanesi. Türk takımı değil. Onlar İngiltere'yi temsil ediyor. Biz Türkiye'yi temsil ediyoruz. Lan bu kadar mı milliyetçilik duygularınızı yitirdiniz? Bu kadar mı insani değerlerinizi yitirdiniz? Bir de Galatasaray'ı yerle bir ediyorlar. Fransız takımıymış bilmem neymiş. Lan Fransız takımıysak eğer, ulan Fransız amblemiyle mi çıkıyoruz bayrağıyla? Türk bayrağıyla çıkıyoruz. Türkiye'yi temsil ediyoruz. Lan bu kadar mı kompleksiniz? Bu kadar mı Galatasaray düşman bellediniz? Utanmaz ya. Bunların utanma, arlanma, içgüdüsel olarak bunlar ruhlarına, bedenlerine işlemiş. Sizlerde bir arlanma yok, bir utanma yok. Sizlerde bir utanç duygusu denen bir şey yok. Ondan sonra geliyorsunuz ya Galatasaray 10 yesin, 5 yesin, inşallah Manchester'ın içinden geçer. Ya ne alıp veremediniz var? Lan ne alıp veremediniz var? Lan niye bu kadar düşman bellediniz Galatasaray'ı? Utanmazlar. Siz de çok çalışın, siz de başarı elde edin. Takdir etmesini bileceksiniz. Bugün takdir etmesini bilmeyen üç güzellarıdır benim bu kavgam. Benim bu dövüşüm. Sevseniz de sevmeseniz de bak inşallah bu Galatasaray, bak inşallah bu Galatasaray göreceksiniz. Bak göreceksiniz. City'den puan alacak ve keyifli bir yayın yapacak. Bu akşam keyfimi yerine bak hiç kimse bozamayacak. Keyifli bir yayın yapacağım. Mükemmel bir yayın yapacağım. Fenerlere inat yapacağım. Ben de yarın City'nin değil, oynadığınız rakip takım Steaua Bükreş mi neyse, onun amblemiyle çıkacağım. Destek linkleri, hashtagleri açacağım. Böyle mi yapalım? Böyle mi gelelim? Yakışır mı sizin delikanlılığınıza? Ne acınız var kardeşim? Kuyruk acın varsa kuyruk acınla kal. Bir düşün. Ben niye yenemiyorum? Ya ben niye başarısızım? Onları bir değerlendirin kendi çapınızda. Başarı böyle gelmez. Sizin yaptığınız ne biliyor musunuz? Algıcılık, manipülasyonculuk, sizin yapmış olduğunuz sadece köstekçilik.
Ama eğer bu City'yi biz yenersek, yenecek miyiz? Zaten İngilizleri severiz. Tamam, onların baş düşman takımlarından bir tanesiyiz. Yenersek ulan öyle bir bayrak açacağım ki evimde. Öyle bir cimbom, öyle bir Türk bayrağıyla çıkacağım ki yayına. Utanın derim. Utanın diye böyle başlık atacağım ve onunla yayına çıkacağım, canlı yayın yapacağım. Birazcık sevinme, bak Manchester City İngiliz bayrağı, işte bak bunlar mesela Birik. Mesela Birik denen kişi İngiltere bayrağı. Bak İngiltere Hristiyan bayrağıyla çıkıyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Büyük Britanya bayrağının içerisinde Hristiyan bayrağıyla çıkıyorlar. İşte bunların duyguları bu kadar. Bak bunların düşünceleri bu kadar. İşte bu kadar ülkeyi severler. İşte bu kadar milli ülkesini severler ve sayarlar. Siz bak bunları yapanlar kim biliyor? Vatan hainleridir benim gözümde. Vatanın hainleridir. Ya Yusuf kime anlatıyorsun bunu? Bunlar nedir? Birinci Dünya Savaşı'ndan bahset. Çanakkale Savaşları'nda 16 yaşındaki lisenin çağındaki çocukların, bak lise çağındaki çocukların Galatasaray Lisesi'nde verdiği amansızca vefat edip şehit olan çocuklar vardır. Lan bu kadar mı? Lan bu kadar mı milliyetçiliğinizi kaybettiniz? Bu kadar mı Türkçülüğünüzü kaybettiniz? Utanmazlar. Manchester City'nin içinden geçeceğiz. Ulan ibreti alem için yarın da Romanya'nın Steaua Bükreş takımını ben de o bayraklarla yayın yapacağım. Bir yan Türk bayrağı olacak ama Galatasaray için asacağım onu. Bir yanda Romanya'nın Steaua Bükreş'ini asacağım. Göreceksiniz. Hayatımda etmediğim nefreti ediyorum bu bak Fenerbahçe'den. Bak sever, saygı duyardım. Ulan saygımı Ali Koç'la yitirdiniz. Ve onun trolleri var mesela. Birik de bunlardan bir tanesidir. Mesela Aptal Shorts yorumları diye birisi var. Mesela onlardır. Bunlar nedir biliyor musunuz? Bunlar yani Türk takımın herhangi bir fark etmez. Bunlar nedir biliyor musun? Bunlar düşman bellemiş oldukları şeydir. Bunlar bak düşmandır ha. Bak Allah bunları düşürmesin. Allah sizin gibilere düşürmesin. Yazıklar olsun. Ben hakkımı helal etmiyorum. Bak helal etmiyorum. Tamam mı? Bu kazandığınız süper kupayı da size helal etmiyorum. Kalleşçe kazandınız. Gittiniz dörtlü sisteme döndünüz. Lan Fenerbahçe o kupaya hak bile demiyordu. Trabzon'da Galatasaray direkt oynaması gerekiyordu. Dolayısıyla Galatasaray Trabzon edene göre o kupa Galatasaray'ın hakkıydı. Ulan kalleşçe kupayı kazandınız. Bak çete söylüyorum. Mutlu abi de geldi, hoş geldi. Kamuran orada. Öğretmen olan Osman abi orada. Soruyorum chat. Fenerbahçe'nin kazandığı Süper Kupa hakkı olmadığı halde o turnuvaya katıldı ve kazandı. Kalleşlik değil mi lan bu? Çetim söyle. Kalleşlikte kalleşlik yaz, hayır yaz. Kalleşliktir. Kuşlar. Kuşlarsınız siz. Kuş kuş. Lan siz kuş kadarsınız. Bağırma ne lan? Bağırma ne oğlum? Bağırma ne? Bursaspor bağırma ne? Benim çıldırmamam için bir neden söyle.
Takımını destekle, kalplerini at kardeşim. Ama İngiliz bayraklarının yanında sarı lacivert ya oluyor mu? Söylüyorum Murat kardeşim, sana söylüyorum. Bak Muhammed, sana de söylüyorum. İsmin bak yaşa, isminle yaşa. Şu birikin atmış olduğu İngiliz bayraklarının yanında sarı lacivert delikanlı sığar mı? Erkekliğe sığar mı? Yiğitliğe sığar mı? Murat Demir'e söylüyorum. Bak o da yaşasın City. Yazıklar olsun be. Lan vallahi yazıklar olsun. Yemin ederim yazıklar olsun lan. Türk takımımızdan, Türk takımı, Türk. Aşağılıklık yapmayın lan. Tamam mı? Sen adın kadar yaşa dedim ya. O adı hak etmiyorsun. O mukaddes adı hak etmiyorsun Muhammed. O mukaddes adı hak etmiyorsun. Tamam mı? Sen hak etmiyorsun. Kalleş bir adamsınız. Kalleşsiniz. Terbiyesizler. Ben sadece şunu söylüyorum. Bu ülkenin yenildiğinde bir ülke takımında Türkiye'yi temsil eden yenildiğinde tek böyle mağlubiyet olup da üzülemeyeceğim tek kim biliyor musunuz? Azerbaycan. Benim kardeş ülkem. Benim Azerbaycan'da can dostum var Kamuran. Bak bilen bilir. Tamam mı? Onunla da canlı yayın yaptım Azerbaycan'dan. Bak üzülmeyeceğim tek ülkenin takımıdır. Bir Karabağ gelse, tamam mı? Gelse bizi yense vallahi üzülmem. Derim ki ulan kardeşimiz yendi. Ama İngiliz lan İngilizler bu ülkeye sömürgecilik yapmış İngilizler. Ulan İngilizler, İngilizler. Bu ülkenin sömürgeci takımlarıdır, tamam mı? Sömürgecilerine hizmet ediyorsunuz. Bak İngiliz bayraklarını yapıyorlar. Keromen, birlik, yazıklar olsun lan. Harbi yazıklar olsun lan. Vallahi yazıklar olsun lan. Yemin ederim yazıklar olsun lan. Puh. Lan yazıklar olsun be. Bak niye engellemiyorum biliyor musunuz? Chat'teki dostlar bunları biliyor musunuz? İbreti alem için engellemeyin. Sakın Kamuran falan senden de ricam engellemeyin. İbreti alem için Fenerbahçe'nin iç yüzünü görün. Bak bir de İsrail bayrakları yapmış. Kim bu? Oz İzöl. Görüyor musunuz? İşte bunlar bunlardır. Filistinli kardeşlerimize zulüm yapan, tamam mı? Müslüman ülkelere zulüm yapan böyle kardeşlerdir işte. Bak İngiliz bayraklarıyla İsrail bayraklarıyla çıkıyorlar. Yazıklar olsun lan. Haklarımız haram olsun. Memleketin kanını akıtmış olan şehitlerimiz var ya, burnunuzdan gelsin lan. Tamam mı? O köprülerde, İstanbul'larda, meydanlarda bu FETÖ pislik terör örgütüne, şerefsiz terör örgütüne, tamam mı? Şerefsizlere, bak şerefsizlere diyorum, tamam mı? Şerefsizlere direnip ülke vatanını böldürmemeye çalışan 220-230 tane şehidimiz oldu. Onların kanısı haram olsun lan. Şu İngiliz bayraklarını açan, İngiltere bayraklarını açanlar var ya, her birinize haram zıkkım olsun lan. Lan oğlum lan, yazıklar olsun. Bu kadar mı alçaldınız lan? Galatasaray sırf bir İngiliz takımını oynayıp İngiliz bayraklarını açıyorsunuz. Ulan bu kadar mı aşağılıksınız lan?
Ulan Türkmenistan bizim kardeşimiz, Azerbaycan bizim kardeşimiz, Filistinliler lan kardeşimiz. O kadar gittim, o kadar Filistinler için destek mitinglerine gittim, onların yanında olduk, onlara erzaklar gönderdik. Ulan Bursaspor, yakışıyor mu lan senin milliyetçine? Ha? İsrail bayrağı açıyorsun, yakışıyor mu lan senin erkekliğine? Ha? Memlekete Türk'üm diye geziyorsun, o kadar çocuk bebek katillerini öldürdüler. Yakışıyor mu lan? Lan biraz Q7 abinden örnek al. Bak burada Ayşe kardeşim var. Ayşe Akkuş kardeşimden örnek al. Ulan vatansız. Ulan şuursuz. Ulan kalleş. Birazcık bak Kerem'den. Bak Kerem'on şimdi döndün. Bak Kerem'on şimdi döndün. Ulan eğer onların bardakla yanlarını açan, onların bayraklarını açan, yemin ediyorum size haram zıkkım olsun lan. Bu ülkenin bayrağı, anlı şanlı Türk bayrağı haram zıkkım olsun. Bak bir yazıklar olsun. Linç edin lan şunları. Ya chat ya. Allah aşkına şunları linç edin ya. Allah rızası için linç edin. Bu vatan hainlerini linç edin. Bunlar vatan hainleri. Bak bilerek engellemiyorum. Görün diye pislikleri. Görün görün. Görün işte bunlar böyledir. Bak İngiliz bayrağında sarı lacivert yapmışlar. Fenerli kardeşlerim. Bak lafım size değil. Dürüst Fenerbahçeliler, şerefli Fenerbahçe taraftarlarının kısımlarını söylüyorum. Bunlardan biri Kamuran'dır, tanırım, dürüsttür, ilkelidir. Mesela Ayşe kardeşim dürüsttür, belli. Bak Q7A kardeşim dürüsttür, şereflidir. Ama şu vatan hainleri, bak şu vatan hainleri var ya, memleket hainleridir. Bak memleket hainleri. Ulan bugün Fenerbahçe gidecek İsrail kulübüyle oynayacak. Ulan ölürüm. Fenerbahçe'nin formasını giyerim. O yayını öyle çıkardım. Bir Galatasaraylıyım. Hiçbir kuvvet bana o Fenerbahçe formasını giydiremezdi ama ben ölümüne Galatasaray taraftarıyım ama vallahi Fener için giyerdim lan İsrail'i. Sırf rakibi olduğu için. Ergin Ataman'a gördün değil mi? Neler yapıldı İsrail'de? Neler yapıldı? Adam Türk diye neler yapıldı? Ne işler yapıldı? Ama çıktı bacak bacak üstüne attı. Delikanlı gibi. Yüreği aslan gibi yaptı. Lan siz de olun. Hasiyetli olun. Şerefli olun oğlum. Yazık lan. Bak Aras kardeşim. Azerbaycan bayrağı canımdır. Türk bayrağı canımdır. Ama İsrail bayrağı yakışmıyor. Yapmayın bak. Siz yapmayın. Yapmayın. Bak biz sizin Ermenistan olan savaşınızda vatanca, milletçe yanınızda olduk. Siz de bizim en küçük böyle sıkıntılarımızda yanımızda oldunuz. Biz ne dedik? Bir, iki ülke, tek millet dedik. Lan bu kadar sizi bak sevdik kardeşlerim, yapmayın. Bak canımlar, ciğerimsiniz ama şu Azerbaycan Türk bayrağının yanında İsrail'i açmak, İngiliz bayraklarını açmak delikanlı yakışmaz. Bak Cem, bak mesela bu şerefsiz, bu şerefsiz de böyle. İngiltere bayrağı, Hristiyan bayrağı, Hristiyan bayrakları açılıyor. Uyan chat, uyan, yapmayın.
İbret alem için Filistin, Türk, Azerbaycan bayraklarını açın. Atın arkadaşlar. Görsün bu namussuz karaktersizler. Görsün bu şerefsizler. Açın Türkmenistan bayrağını açın. Kırgızların bayrağını açın. Başının üzerine. Hiç sıkıntı yok. Özbekler, Türkmenler açın. Ulan Afrika'nın bayrağını açın. Açmayın ama Hristiyan bayraklarını. Olmuyor. Yakışmıyor. Erkekliğe sığmaz bu yaptıklarınız. Delikanlılığa sığmaz. Mertliğe, adamlığa, insanlığa sığmaz. Terbiyesizler. Yine bak Manchester City destekle bir şey demiyorum. Ama Manchester City'nin yanında, tamam mı? Delikanlı gibi İsrail bayrakları yapmayın. Bak Q mesela bu Amerikancıdır. Rafet mesela bak Amerikan bayraklarını yapmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar şimdi mertlik mi? Bunlar adam mı? Adam mısınız? Adam mısınız lan siz? Adam mısınız? Adam mısınız lan? Bu ülkenin mert delikanlı olan, bak sırf şu itibarınızdan dolayı İlgar Hüseyinov cansın. Özbek bayrağına can. Ama ben kardeşim ikim benim ülkem Türktür ama yemin ediyorum canımı bile veririm Azerbaycan için. Biri bilsin, bir protesto etsin Azerbaycan'ın yani ayağına bassın o bayrağını, o adamı bitiririm. Ben böyleyim. Ben Azerbaycan'ım, ben Türk milliyetçisiyim ve aynı şekilde Azerbaycan kardeşlerimin de laf ettirmem. Orada Azerbaycanlı dostlarımın bayrağının yanında İsrail bayrağı açmak nedir biliyor musun? Azerbaycan'a yaptığınız bir hakarettir. Bu ahlaksızlıktır. Bu ahlaksızlıktır. Bu kahpeliktir. Bak bir İspanya bayrağı bile benim canımı yakmaz. Çünkü İspanya Türkiye'nin her zaman yanında oldu. Bak mesela İslam ülkesidir ama yanında oldu. Hatta Filistin'in soykırımından dolayı İsrail'i Birleşmiş Milletler Mahkemesi'nde yargılanmasını isteyen Türkiye'ye, efendime diyeyim, Türkiye ile birlikte birçok bazı dünya seçilmiş ülkelerinden daha delikanlı olmuştur. Dik duruşları vardır mesela. Ama bak görüyorsunuz değil mi? Savaş filolarını getirdiler kapılarımızın eşiğine kadar Amerika. Amerika getirdi. Şu anda ne yapıyor biliyor musun? İran'ı nasıl yok edelim? İran yıkılarsa arkadaşlar Türkiye'ye geliyor saldırılar. Lan bu kadar mı kahpelik yapıyorsunuz? Mesela şu Q. İsrail kalbi yapmış. Türk bayrağını yan yana koymuş. Görüyorsunuz değil mi? Ya bu Q'yu görüyorsunuz değil mi? Lan 15 Temmuz'da bu ülke için bir dünya şehit oldu. Hiç mi arınız yok? Bak Fethullah Gülen'in sığındığı, şerefsizin sığındığı yer neresi? Amerika. İsrail ve Amerika bayrağını açanlar Arkadaşlar FETÖ gibi köpeğe hizmet edenlerdir. Bu bazı köpekler, mesela Uğur Çevik köpeği, bak isimle veriyorum. Şu köpeği köpekler İsrail açıyorlar. İşte bu vatan hainlerine fırsat vermeyin. Bak bugün ülkeleri unutun. Fanatik Fenerbahçeli olabilirsin. Saygı duyarım. Fanatik Beşiktaşlı olabilirsin. Saygı duyuyorum. Trabzonsporlu olabilirsin. Saygı duyuyorum. Ama bak şu İsrail bayraklarını açanlara rica ediyorum. Allah rızası için. Bak dostlar söylüyorum. Bırakın onu bunu. Bırakın kalleşliği. Geçin şunlara inat. Gerçekten Türk bayraklarını atın. Atın ibreti alem için atın. Allah rızası için atın. Bak kendim için değil. Gerçekten atın. Azerbaycan atın. Türkmenistan bayrağını atın. Atın Özbek bayraklarını, saygı duyarım sonsuz. Ama yemin ederim bu şerefsizler için açmayın. Atın dostlar. Bu kahpeler için yapın, inadına yapın. Çoğunluğumuzu görsünler. Ben bu yüzden bak anladınız mı? Bu yayını bu yüzden yaptım. Ben işte bu yüzden bu yayını yaptım. Bu şerefsizler için yaptım. Bu şerefsiz İsrail soykırımları için patatese yer. Bak daha ismini bile yazamamış. Ama patates Rum kesimde birisi yani belli. Bak mesela Yunus Emre Yetkis. Mesela bu şerefsizlere inat açın. Mesela bak Uğur Çevik görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Bak şerefsiz. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar işte İsraillerin Pringles'larını, kolalarını alarak böyle ülkeye getirip bu vatan hainleridir. İsrail'in mallarına ambargo koymayıp içen bu gibi hizmetkarlardır. İşte bizim içerimizdeki casuslardır bunlar. Yazıklar olsun. Ben sadece şunu söylüyorum. Galatasaray bir Türk takımıdır. Fenerbahçe bir Türk takımıdır. Beşiktaş bir Türk takımıdır. Trabzonspor'undan, Kayseri'sinden. Bizim ülkemizi temsil eden her bir Türk takımının başımın üzerinde ömrümün yettikçe yanındayım yabancı ülke takımlarına karşı. Ama şu köpeklere inat. Ben her zaman söylüyorum dostlar. Ne olursunuz birliğinizi beraberliğini kaybetmeyin. Bakın içinde sadece şu yayında bile ne kadar vatan haini olduğunu çıkarttık, gördün değil mi? Ne kadar kahpe olduklarını gördük değil mi? Ne kadar şerefsiz insanlar olduklarını gördük değil mi? Bak tek tek isimlerini söylüyorum. Birik denen köpek mesela. Bak bu köpektir. Benim gözümde şerefsizdir. Tamam mı? Bu Hikvay diye birisi var. Azerbaycan, Türkmenistan bayraklarına kurban olurum. Açtım bütün Filistin bayraklarına kurban olurum. Teşekkür ederim kardeşim. Ama vatanımızı, milletimizi bu şerefsizlerden uzak tutalım dostlar. Tamam mı? Şu Birik denen gay topa, şerefsize özellikle de gereken cevap verelim. Ben sadece şunu söylüyorum. Ahlaksızlara yer vermeyin. Şu İsrail bayraklarını atan chat'teki köpeklere yazıklar olsun. Hakkımız size haram olsun. Yazık günah ki 15 Temmuz'da 220-230 tane şehit oldu. Tankların altına alıp da silahları kurşunların altına siper edip ölen ama vatan geçilmez diyen ve darbecilere bu ülkeyi bırakmayan, boyun eğmeyen, biat etmeyen, Çanakkale'lerde Dünya Savaşı'nda, 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda şehit düşenlere var ya, Onların kanı bu vatanda yaşıyorsanız her biri size haram zıkkım olsun. Haram zıkkım olsun. Şu İsrail bayraklarını açan, şu Amerikan bayraklarını açan, şu ülkeme soykırımcılık yapan, bütün bayrakları açan şerefsizlerin her birine benim ülkemde haram zıkkım olsun. Azerbaycanların da şehitlerinin de hakları haram olsun. Türkiye'nin de hakları haram olsun. Vatansız ve milletsizsiniz. Siz ancak yurt dışlarında bunları yaparsınız. Ama ben size şunu söyleyeyim mi? Allah nasip ederse, bak Allah nasip ederse yayın bu akşam yapacağım. Ve bunun üzerine sizin gibi şerefsizlere inat. Tamam mı? Hepiniz bu canlı yayına gelin. Bugün bir canlı yayın yapacağım. Sizlerle ilgili öyle bir doneler getireceğim ki sizlerin kahpeliklerinizi burada haykıracağım. Şimdi ben bu yayını bak çoğunluk olmasına rağmen sürdürmeyeceğim. Çünkü ben bu şerefsizlerle aynı yayında olmak istemiyorum. Ne olur beni bağışlayın. Kurban olurum. Azerbaycanlı, Türkiye'deki, Türkmen'deki, Özbek'teki, Almanya'da yaşayan milliyetçi duygularını kaybetmez şeref kardeşlerim. Bu şerefsizlere inat. Bu akşam bir yayın yapacağım. O yayında bu Arkadaşlar ben bu yayını bitireyim. Ağzım bozulacak, hoş bir noktaya gitmiyor. Bu şerefsizleri ne olur beni yalnız bırakmayın. Rica ediyorum bir abone olun. Bu şerefsizlere benim bir akşam sürprizim var. Bu köpeklere, haysiyetsiz, onursuz, şerefsiz, vatansızlara benim bir sürprizim var. Ne olur beni takip edin. Çünkü bu arkadaşlar kapatıyorum yani, kusura bakmayın. Affınıza sunuyorum. Özür diliyorum. Her birinizi seviyorum. Bu şerefsizlerle ben bu İsrail ve Amerika bayrağı açan şerefsizlerle aynı yayını yapmak istemiyorum. Hakkınızı alın. Öpüyorum hepinizi. Kusura bakmayın.